Evet arkadaşlar,
Buraları koyacağım.
Buraları yaptığımız duvarları bu şey yapalım.
e, Orcs Must Die diye bir oyunu deniyoruz.
Buraya bir çift barikat at. Orayı mı kapatacaksın? Tamam oraya
Bakıyorum da buralar da kapanmıyor.
Erdem ve Can bizlerle. Onlar tabii telaşlı bir şekilde trapleri koyuyorlar. Şimdi ben onların yanına gideceğim. Göstereceğim nasıl bir şey olduğunu.
Nereye koyacağım?
İşte baraya. Şöyle dik yanaşır arasına koysana.
Kameramızı açalım.
Buraya.
Aynen, aynen, aynen öyle koysana. Tamam, bir saniye. Ben de şöyle yaparsam şuraya trap girecek kadar yer yapalım.
Aldım onu. Ee, benim koymamı istediğiniz bir şey var mı?
Just like old times.
Ben nereye koyayım?
sekiz. Sen öbür tarafı kapat.
Just like old times.
Ben ne koyacağım ya? <laughs>
Senle mi koyacağım?
Uh-huh. Good.
Ben de duvar koyayım ya.
Right there.
Şu neymiş? Tavan. Aa.
Don't mind if I do.
Deneyelim şunu.
They'll never notice this.
Tamam, burası okey.
Öbür tarafı bu tur gelmeyecekler zaten.
Öbür tarafa mı gidiyoruz?
Öbür turda bütün parayı oraya harcarız.
Aha. Hatta önüne bile, burada bile tutmuyormuş ki burası çok rahat.
Twice, cut once.
Neyse.
I'll just leave this right here.
Evet, geliyorlar.
They've broken through a gate!
Şimdi sağ üstte haritada bir de sağ taraf var arkadaşlar. İlk önce bu taraftan gelecekler. İkinci turda sağdan da gelecekler. Burada kazandığımız parayla da oraya tuzak kuracağız. Bir yandan kendimiz savaşıyoruz, savaşıyoruz. Bir yandan da trapler kuruyoruz. Gardiyanlarla biz, gardiyanlar da bizim için savaşıyor. Geliyorlar. Yani bildiğiniz tower defansı üç boyutlu halini düşünün. Biz de savaşıyoruz.
Aa, ölüyorum. Çok önde kaldım yani.
Abi bu nereden çıktı?
Evet.
Abi
Bir içlerinde kaldım, ölüyorsun abi.
Taking damage!
Hiç var vuruyorum ya. Kaç kaç vuruyorsunuz beyler?
A guardian has fallen.
Guardian has been defeated diyor lan.
Önde, öne koymuştum bir tane de ona gitti yani. Çok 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 tutmuyor.
Our barricades are under attack.
Gnolları öldür, gnolları öldür.
Aha ben de öldüm.
Bu trap kırıldı mı ya? Can, duyuyor musunuz beni?
Duyuyoruz abi.
Hı.
Diyorum az geliyor ama sesin. Hay, niye geldi bunlar ya? Öbür taraftan gelecekler mi?
Bu el değil.
Dur.
That's pretty dastardly if I do say so myself.
Geliyorlar.
This ought to fix 'em.
Ne oluyor lan?
One of our guardians has fallen.
Gardiyanın canı çok az kaldı.
Yapacak bir şey yok. Vuruyorlar.
Lan bunlar niye habire geliyor ya?
Stand clear of our barricades. Our barricades are under attack. A guardian has been defeated.
Oraya yeni gardiyan koyabiliyor muyum ben?
Koyabiliyorsun, yandan gelecekler. Şimdi buradan gelecekler. Okey.
Whoopsie! Almost hurt myself on that. They'll never notice this. Wait till they see this. <laughs>
Diğer taraftan da gelecekler mi ki?
Benim para bitti.
Tactical retreat.
That goes there. <laughs> Good spot for this.
Niye koyamıyorum?
Diğer taraftakileri sattın mı Can?
Hayır, öndeki iki taneyi sattım sadece.
Ben gardiyanımı neden buraya koyamıyorum?
Tamam, iyi yapmışsın. Oradan da geliyorlar çünkü.
You need more coin.
Paran yoktur.
Param yok.
Parayla kalıyor.
Hmm.
Bu geri mi attırıyor bu dönen şey? Bize hız veriyor. Hmm.
Sanırım onlar da izliyor.
Ya ben videolarda bir de tünel kazıldığını duydum. Bu tünelden giriyor mesela tab şeyin bizim...
O Hero'nun özelliği abi.
O farklı hero'lar.
Hero alman lazım onun için. Bir tane hero var. Kürekli. Ondan yapıyorsun.
<coughs>
Nereden sırf buradan gelecekler galiba.
Gördüm.
Nereden geliyorlar? Buradan geliyorlar. Hı.
Zippity doo dah.
They've broken through a gate! Cannot kill me. I am already dead.
Gnoll, Gnoll, Gnoll'u öldür, Gnoll'u. Gnoll geldi, Gnoll geldi, Gnoll geldi.
Geçen koydu onu.
Oo, çok fena geliyor.
Many minions.
Eh, Gnoll ne vuruyor be?
Öldün mü lan?
Hmm.
Ha, şimdi ne taraftan geliyorlar?
Geç.
Buradan.
Başlamasın.
Gene.
Sağ gözüküyor.
Ya gardiyan koymamız lazım.
Para yok, iki bin istiyor galiba.
You don't have enough coin for that.
altmış yedi param var ya.
Geldiler.
Nedir ya? Upgrade. Bunu nasıl kurtaracağım ben?
You are getting very sleepy.
Ya solda upgrade diye bir buton çıktı, yer çıktı. O nasıl kapanıyor?
Gnoll geldi.
Ben öbür tarafa kaçırdım onlardan.
Nereye gitti o? Öldü mü o gün o?
Destek destek destek.
Trick I learned from the Sidewinders.
Of!
Enemies of the rift!
Allah Allah.
Man at the hammer.
Ne biçim vurdu lan? Harbiden.
I'm gonna need a massage.
Ya olan can alma, alamadan öldüm. Bu ne?
Tamam bitti.
The rift has been compromised.
Make a hole!
İkili gelecekler.
This is harder than it looks, you know.
İki taraftan gelecekler.
Hı hı. Şimdi şöyle bir güzellik yapayım.
Measure twice, cut once.
Ha. O zaman bir saniye.
I'll just leave this right here.
Şu şu benim durduğum yere slow koy.
Yeah, right there.
Senin durduğun yere.
Şu durduğum yer var ya, şuraya slow koysanıza. Şu altlarına.
Ben de para kalmadım da.
Tamam sağ şey yaptım.
They'll never notice this.
Oldu mu?
Şunun yönünü çevireceğim ben bunu.
Öbür taraftan da gelecekler.
Yes.
I guard the rift.
Hmm, burada hiçbir şey yok ki ya.
Measure twice, cut once. Whoopsie, almost hurt myself on that.
Beware. Protect and heal. The rift will be protected.
Tam burada Guardian da var. Ben burayı bayağı bir oyalayıp temizleyip ve varken.
Paramı nereden görüyorum ben? Skor dediği şey param mı benim ya?
Sol altta bak. Sol altta trap sayısı var. seksen beş tane koyabiliyoruz biz. kırk üç tane koymuşuz.
They will not reach the rift.
Onun üstündeki para.
Hmm, yüz kırk yedi param var lan.
Ready'leyin abi. Taba basınca da görürsün abi.
Hazırsın bastım. Şimdi beşinci wave. Bu wave'den sonra V basalım.
They will not pass.
Canın orada daha fazla trap var. Burada az var ya.
No trespassing.
Can't win with just arrows.
Yapacağız bir şeyler.
Let the bombs do the work. Line 'em up.
Bunların can çok az vuruyor ya.
Shoot 'em down. Ha! Select.
Öldüm.
Onu fark ettim. Çok
Niye bu kadar çok geldi lan bunlar?
Ben de öldüm.
Yenileceğiz şu an.
Please, stop on my account.
Bilmedim ama.
Çok geldiler, durduramıyorum.
We only have half our rift points remaining. More enemies in the rift.
Daha her yerden geliyorlar. Değil mi?
Bitti de biz de bittik. <laughs>
<laughs> Oğlum yıkmışlar buraları lan. Gardiyan da gitmiş.
This'll stop 'em.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Tum. Guardian lazım sol tarafa.
There will not.
They'll never notice you made it to the final wave.
Sol tarafa bir tane Guardian atabiliyorsanız Guardian.
Gardiyan
Killbox is shaping up real nice.
They've summoned a boss minion.
Sol tarafta gardiyan var burada ya. Boss geldi, o kötü.
dört bin istiyor ya.
<gasps> Mouse'um patladı.
Atamıyorum.
Mouse çıkar takmam lazım acil.
Measure twice, cut once.
Ah, tamam.
I'll just leave this right here. They'll never notice this. Measure twice, cut once. Whoopsie, almost hurt myself on that.
One of our guardians has fallen.
It just keeps getting better.
Oğlum bu ne ya? Bu nasıl bir cam var bunda?
The enemy's boss is down.
O boss. Öldü.
Ben burayı tutuyorum, sıkıntı yok.
Tamam, biz de buraya
Trapleri nasıl tamir edeceğiz?
satıyorsun, geri koyuyorsun abi. Tamir olmuyorlar.
Cold, cold blood.
Bu tarafta sıkıntı yok. Burayı temizledim, öbür tarafa geliyorum.
Burası da temiz.
Yes.
Oh. Kazandık mı lan?
Çok geçirdik ya. Bir yıldızı geçirdik aslında bu ne ya?
Bir yıldız aldık. <laughs> Ya biz trap, yani yere göre trapleri koymayı öğrensek hangi traple kom-, kombolar yapmamız lazım.
Hayır, Guardian Dex. Sol tarafta Guardian'ımız.
Sol tarafı önden tutacaktık. Arkadan tutmak hata oldu.
Guardian çok kötüyüm.
Önden tutacaktık. Çok daha rahat olacaktı.
Evet arkadaşlar, bu oyun böyle gayet keyifli, multiplayer oynayabileceğiniz bir oyun. Hem kendiniz savaşıyorsunuz hem traplerle tower defense yapıyorsunuz.
Aa.
Çok eğlenceli, tavsiye ediyorum. Steam üzerinde bedava bir oyun. Yani hepiniz indirip deneyebilirsiniz.
Ben de bir sürü yeni trap açıldı. War Mage açıldı.
altı gigabayt gibi bir e, download yapıyorsunuz. on gigabayt gibi bir yer kaplıyor. Oyunla ilgili verebileceğim bilgiler şu anlık bu kadar.
Hmm.
Ee, şimdi bu şey, bu yayını kapatalım. Yeni, yeni şeyde, yeni oyunda tekrar açalım. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Bin tane gardiyan geldi. Bundan çıkması